Evet, gün batımında Ortunç Koyu gün batımı yaklaşıyor. Saat yedi oldu. Biraz önceki demirli olduğumuz yerden bir iki yüz üç yüz metre kadar daha sol taraftaki bu koy boşalınca, buradaki tekne gidince biz de demirimizi aldık ve buraya geldik. Buraya demir attık.
Çünkü biz günde üç kere demir çekip demir atıyoruz.
Ağustos böcekleri
<laughs>
atarız. Biz eğlenmeye geldik. Neresi hoşumuza giderse oraya demir atarız.
Hayır, biz demir demir atma çalışması yapıyoruz.
Şu anda adadaki çamların arasından Ağustos böcekleri akşam serenatına başladılar. Ve komşumuz da, son komşumuz da gidiyor, demirini alıyor. Bu çomar teknesini bir yerden hatırlıyorum ama nereden bilmiyorum. Gezgin Korsan'dan mıydı acaba, bu da bilmiyorum. Burası Pınar Adası. Gerçi her haritada farklı bir isim vermişler. Arka tarafta görünen Ali Bey Adası. İkisinin arasındaki boğazı biraz önce göstermiştik, oraya demirlemiştik. Akşam gün batımında Ayvalık'ın manzarası gerçekten harika buralar. Çamlarla kaplı küçücük tepecikler, masmavi pırıl pırıl bir deniz. Ve biraz önce tam şuralarda yaklaşık üç yüz dört yüz metre kadar önümüzde bir orkinos iki defa sudan çıkarıp bize endamını gösterdi ve heyecan fırtınası estirdi. Hala çok heyecanlandı. Hemen sırtı çekelim diye tutturdu. Çıplak Adayı da şuradan göstereyim. Sabahtan oradan geldik. İşte orası da Çıplak Aday'dı. Oranın arka tarafında güneyindeki koyda demirlemiştik. Bugün biraz yelken yaptık ve öğleden sonra buraya geldik. Tabii ki biz geldikten sonra bütün tavernalarıyla, diskolarıyla, damat alayları, misketleri ve de bilumum çingene müzikleriyle bütün tur tekneleri de buraya geldi, doldurdular ve hepsi çekildi gitti. Akşam burası bize kaldı.